Ne yaptın? İkna edebildin mi kızımızı?
Edeceğim. Az kaldı, edeceğim.
Çok uzatma. Bir an önce hallet o işi. Kız avucumuzdan kaçarsa işler sarpa sarar.
Anladım. Baba. Bu Adil Amir. Benim senin manevi oğlun olduğumu öğrenince şüphelenmez mi?
Hiçbir şey olmaz, merak etme. Bu Cemal yıllarca işin altını kazdı. Suikast soruşturmasında benim adım bile geçmedi. Nereye Leyla'm? Oturuyorduk.
Yatıyorum abi. İyi geceler.
Baba, bak bu Cemal bu sefer bilenip gelmiş. Bu işin peşini bırakmayacak.
Yılanın başını ezmeyince bulduğu delikten çıkıyor işte. Zamanında bu Adil'le birlikte Cemal'i de kurşunlamamız lazımdı.
Cemal gibi adamların gözüne bakıp tetiğe basmak biraz cesaret ister. O cesaret sende yok. O yüzden yine git arkadan vurmanın yollarını ara.
Bu Cemal'i devre dışı bırakmalısın.
Anladım da zor. Savcılık da vali de çok umutlular Cemal'den.
Umutlarını kır o zaman.
Nasıl yapayım? Yetkim yok. Birim bağımsız. Ben bu ekibin önünü nasıl keseceğim?
Bak ben sana şimdi bir adres vereceğim. Ekibini topla oraya git. Ne yap et, bu davayı kendi birimine al. Bu işi sana çözdüreceğim. Yani aradıkları katili sen yakalayacaksın.
Sen katilin kim olduğunu biliyor musun?
Bu çiftliğin sahibi benim Gürkan. Benim beslemediğim it İstanbul sokaklarında havlayamaz.
Ben şimdi sana çalışan adamları mı yakalayacağım?
Adam mı dedim ben ha? İt dedim. İtin kuduzu da uyuzu da beslenmez evlat. Hadi vakit kaybetmeden ekibini al, hemen bu adrese git. Ha, ikinci bir mevzu gelişti bu gece. Dava organize suça döndü. Yani işin daha kolaylaştı. Ha?
Baba. Müsaadenizle ben gidiyorum o zaman.
Görüşürüz evlat. Ha, hafta sonu gel. Biliyorsun satranç partimiz yarıda kaldı.
Biliyorum. Biliyorum.
Gürkan, Ne yapıyorsun sen?
Ne yapmışım ki?
Abim kukla gibi oynatıyor seni, farkında değil misin? Kendi zehrinde sana bulaştırıyor Gürkan. Yapma. Sen nere bu kadar karanlık, bu kadar kötü bir insan oldun ya?
O adam benim babam. Neyim varsa onun sayesinde. Öl dese ölürüm.
Bir gün onu da diyecek zaten, merak etme. Hem de öyle kolayca ölmene de izin vermeyecek. Parça parça, acı çekerek ölmeni isteyecek senden. O zaman ne yapacaksın?
Ona olan borcumu ödeyeceğim.
Bitmez Gürkan, bitmez, bilmiyor musun? O hep daha fazlasını ister. Ne yiyeceğine, ne giyeceğine, nasıl konuşacağına o karar verir. Yetmez, kimi seveceğine de o karar verir. Gürkan yapma. O kızcağız da kendini de zehirleme. Lütfen vazgeç.
Anlıyorum. Sen niye vazgeçtin Cemal'den? Niye sırtını döndün ona?
Onu korumak için.
Onu korumak için. Bedirhan babamdan mı? Yoksa kendinden mi?